CSW ödül ne? Tam tamına 20.000 TL. Kapanma riski. Sizin var olduğunuz sürece bu oyun kapanmaz arkadaşlar. Siz var olduğunuz sürece bu oyun kapanmaz diye düşünüyorum. Kale kimde? X katta. İçeri girer misin? Tabii gireyim. Google Play Store'da yok. Hayır Onur. APK oyun bu şu an. APK oyun oynuyoruz. Siz ByNoGame gibi destek oluyor musunuz? Demişsin de yani hangi konuda destek oluyor muyuz? Evet Enes Bilal. Ya com ya netten oyunu indirip kayıt olabilirsin. Nokta .net de bize ait, evet. Net, nokta net, nokta com bize ait. Oradan indirebilirsin. Eğer sorun yaşadığın bir konu olursa Bilal, Discord adresimize gir. Oradan beni bul. Bilex. Bana oradan yazabilirsin. Ben teşekkür ederim Enes. Hoş geldin aramıza. 59 CSW'si ayda bir kere mi? Bu hafta 72 CSW'si oldu. Bir dahaki hafta 59 CSW'si olur. Delos açılmaz Emre. Delos gelmez arkadaşlar. Delos gelecek bir şey değil şu an. Class Game'den farklı başka app'in siteleri gelecek dendi. Ne oldu? Ya onu şöyle söyleyeyim ben size. Yakın zamanda açıklaması gelir. Ben zaten şu an bilgi zor. Benim bilgim yok daha doğrusu. Yetişirse 83 cap ile birlikte yeni app'in sitelerini duyuracağız. Yüce Kedex bilgisini verdi arkadaşlar. Yetişirse 83 cap ile birlikte yeni app'in sitelerini duyuracağız. 83 ile yere vurma gelecek mi? Evet gelecek King Air. Rank açar mısın? Açayım dostum. 32K rank olmuş. Bir IP'den içeri sınırı gelecek mi? Hayır gelmeyecek Cihat.
Evet Veysel. Biz de yayıncılarımıza destek oluyoruz. 83 cap inanılmaz heyecanlı olacak dendi arkadaşlar. Yüce Kedex bunu söylüyorsa, hele hele sonunda da gülücük varsa arkadaşlar 83 gün güncellemesi bomba. Yani arkadaşlar bakın ben size şöyle söyleyeyim. Yüce Kedex eğer bir şey söyleyip arkasına gülücük bırakıyorsa emin olun bomba şeyler vardır. Ben bunu çok gördüm. Berserker açılacak mı? Evet. 83 cap'te Warrior'lar Berserker olabilir. Yere vurma gelecek Hakan. Ardream biraz canlandıralım Yüce Kedex Bey demiş Nagze. Ebanks, biz onu önermiyoruz. Bence sanmıyorum Cihat olacağını. Neden TikTok simgesi verilmedi bana? Arkadaşlar 70'i geçik yayın bekleyen arkadaşlar var. Yayıncı takı almak için sıraya gelen arkadaşlar var. Her şeyin bence bir zamanı var bence arkadaşlar. Bu su gibi bu da uzun süreli olur mu sizce? Arkadaşlar bu oyun siz var oldukça bu oyun olmaya devam edecek. Arkadaşlar like atalım. Bu şahane oyunu başka insanlara göstermek için like atalım. Hype'ımız devam etsin. Bu şahane oyunu daha çok insanlara gösterelim. 600 like attım. Emre çok teşekkür ederim. Ne amaçla söylenebilirsen sıkıntı olmaz. Tabii ki Serhan, yani bunlar her şeyi oraya çekmeye niyetli. Rank 42 kalmış arkadaşlar.
Black maaşın ne kadar? Ben 2 tane ekmek alıyorum. Onun yanına bir tane çorba alıyorum. O kadar maaşım. Kuzey. Bir maaşım yok yani. Ben bu işe gönül verdim. Evet yani bakmayın arkadaşlar. Bir şey aldım, bir şey aldım yok yani. 43 ekmektir. Yok yok ya. 2 ekmek bir çorba alıyoruz. Millet zam alırken bile eksilere düşüyor. Tabii ki tabii ki. <laughs> Arkadaşlar bizde zam yok. Bizde neyin zamı arkadaşlar? Ne zamı geç. Ben zaten buradan bir maaş şeyim de yok yani. Beklentim de yok yani. Biz bu işe gönül verdik arkadaşlar. Gönül verdiğimiz için bu yerlerdeyiz. Tamam Umax gösteriyorum, merak etme. Blacks'in hissesi var ama zarardan %10. <laughs> Arkadaşlar. Her şey para değil beyler. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Para sadece sizi satın alır. Ama güven daha önemli arkadaşlar. Güven sizi her yere çıkartır. Önemli olan bu. Ya örnek verdim Semih hemen her şey para değil diyen kişi zengindir. Ya arkadaşlar yani herkesin fikri düşüncesi ayrı olur ama yani emin olun benim düşüncem bu. Yani paranın önce daha çok benim için güven önemli. Bana güvenen kişi de çok önemli arkadaşlar. Yani burada bir yerlere gelmişsek belki o güven sayesindedir. Hiç bilemem. Evet son 5 dakika arkadaşlar. Osman yani böyle bir şey varsa biz bir şey yapamayız dostum. Nasıl GM oldun arkadaşlar? Nasıl GM oldum? Çok uzun hikaye ya. Her hikayenin arkasında bir geçmiş vardır arkadaşlar. Geçmişin arkasında bir güven vardır. O güveni bulmak önemlidir. Anladım.
Arkadaşlar like atalım. Bakın 115 kişi olmuşuz. Hype atalım. Like atalım. Arkadaşlarım yok hayır. Son 4 dakika. Çok çekişmeli bir CSW izliyoruz arkadaşlar. Bunu yapan insanları bulup sonra oyuna dahil olmak iyi iş. Her gün söylediğim gibi ya, bazen güven çok önemli oluyor bu sektörde. Arkadaşlar like atalım. Daha çok bu güzelim oyunu daha çok insanlara gösterelim. Like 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 like. Boş durmayalım. Kapı çok kalabalık ya. Herkes girmeye çalışıyor. Son 2,5 dakika. Aleykümselam Base Komando. İskat'ta. Rank 46K arkadaşlar. Karşılıklı 46K rank kasmışlar. Evet çok çekişmeli bir CSW devam ediyor.
Mage oyunu mu bu? Yok arkadaşlar yani. Mage olan illa ki CSW'de üstünlük sağlar ya. Son 1 dakika 20 saniye. Blink gelince bu olay değişir. Ya Blink gelince arkadaşlar yani bütün oyun sistemi değişecek ya. Blink atıp deskent olmalar, Blink atıp partileri. Bir dahaki yayına görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Elinize sağlık geldiğiniz için.